Fındık ailesi.
Oh Asiye kız, havalar da pek ısındı ya.
Tam havuza gitmelik hava.
Ha bir gün senden denize gidelim.
Selin'i de alalım.
He, torunumu da alalım, denize gidelim kız.
Tamam. Gidelim.
Eyvallah.
Ay.
Oy, bunu da bağlayamadım.
Babaanne hadi parka gidelim.
Ay parka gidesi gelmiş benim torunumun. Gidelim tabii torunum, gitmemiz hiç. Oh kız Asiye, ben torunumu parka götürüyorum. Geldiğimde yemek hazır olsun. Hadi gel babaanneciğim gidelim.
Yok ya. Ben de geleceğim.
Hadi gel. Hadi gel kız bak.
Hadi geleyim ben de.
Sana demedim Asiye.
Ben de geliyorum.
Hayır sen gelmiyorsun.
Ben de geliyorum.
Hadi Selin biz gidelim.
Geliyorum. Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Birlikte gidelim.
Hadi gidelim.
Ah, birlikte gidelim. Sen çocuğa dua et.
Ne ne ne?
Selin dur kızım, dışarısı güneş, şapkanda kal.
Yok, şapkaya gerek yok. Gözlük taksak yeterli olur. Oy, kulağı nerede? Kulağını kaybettim bir anda.
Şapka olmalı Asiye.
Olmamalı. Güneş gözlüğü korur.
İkisi de olsun.
Olsun. Çocuk senden daha akıllı.
Hı.
Hadi kızım. Hadi yürü.
Yürü annen yürü.
Selin dur kızım, benim elimi tut.
Gel benim elime tut.
Benim elimi tut.
Benim elime tut.
Benim elimi tut. Aç kapıyı.
Benim elime. Açmam. Benimki elim tutmasa açmam.
Aç kapıyı.
Asiye.
İkiniz benim evim.
Ya.
Benim torunum akıllı.
Nereye gidiyorsun Ayşe?
O kapıyı kapattım. Yürü.
Ay.
Hani ya beni parka götürecek?
Parka gidiyoruz zaten.
Gidiyorsun.
Kız Asiye. Ne yapıyorsun kız?
Spor yapıyorum.
Kız ne diyorsun kız Asiye? Duramıyorum. Selin. Selin nerede? Selin.
Sen git bak. Ben spor yapacağım.
Selin. Duramıyorum ki. Ana. Ay, Selin. Selin. Gel. Selin.
Kız biliyor musun bu nasıl yapılıyor?
Hadi gel çabuk.
Bu böyle.
Bak bak çocuk senden iyi biliyor. Nasıl yapılıyor kız?
Evet böyle babaanne.
Çevireceğim mi böyle?
Evet. Bak böyle dönmeye başlayacak.
Arabaya benziyor.
He kız, direksiyon gibi.
Bu direksiyon değil.
Ne bu kızım?
Tamam.
Adı ne bunun?
Gel buraya, gitme.
Babaanne hani beni parka götürüyordunuz?
Doğru kızım, doğru. Hadi gidelim. Asiye yürü kız.
Dur kız Asiye.
Kız Ayşe, ben kalkmaya başladım.
Oh ne güzelmiş kız. Ah.
Ay.
Bunlar benden daha çok istiyorlar parka gitmeyi.
Kız indir Asiye.
<laughs>
İndir kız. Ah. Bak bak. Bu senin benden daha ağır olduğunun bir kanıtı. İndir. Bak ben seni tutamıyorum, görüyor musun? Ah. Gel kız kaydıraktan kayalım.
Kalk önce sen in, in.
İndir.
İnemiyor mu kız oradan?
İnemiyorum kız. Gel.
Ah, şunları gördün mü?
Abo.
Asiye sen de kay kız.
Ya biri beni sallasın, gene unuttular beni.
Asiye buradan ben kayacağım. Ben kayacağım. Ben kayacağım. Ben kayacağım.
Babaanne.
Selin. Selin. Selin çocuğum. Kız Asiye. Kendimizle oynamaktan çocuğu unuttuk kız. Gel sen.
Ya sen işte böyle bir babaannesin.
Sus konuşma. Gel canım.
Hiç torunla ilgilenmiyorsun.
Gel ben seni sallayacağım. Hop.
Ayşe beni sallasana.
Babaanne ne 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 babaanne ne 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 ne.
Sen kendini salla. Ama çocuğum.
Şunu yukarı.
Daha yüksek.
Hoppa. Asiye neredesin? Asiye. Asiye. Nereye gitti kız?
O kaçtı kaçtı kaçtı.
Beni hala salıncakta arıyor. Ayşe buradayım.
Ha, kız Asiye. Asiye ne oldu? Kalk kız.
Kalkamıyorum.
Kalk. Kalk. Kız kalk. Gel kalk. Kalk bakayım. Ah Asiye. Kalk. Git şöyle otur. Yürü.
Oh, ben Selin'i sallamaya devam edeyim. Gel çocuğum.
Ben sağlayayım mı?
Oh, sen salla.
Ben sağlayacağım. Ben sağlayacağım.
Ya ikiniz sallayın bence.
O güzel sallayamaz.
Hah, bak görürüz şimdi. Bak şimdi nasıl uçuracağım seni.
Daha yüksek.
Hop.
Anneanne çok yüksek.